Selam arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz Selin?
Arkadaşlar, arkadaşlar tek renk mavi çekiyorum.
İçini göster bakayım arkadaşlara.
Arkadaşlar bu arada terliğimi dikkate almayın arkadaşlar. Ayakkabımda vardı rahatlık. <laughs>
Evet arkadaşlar, Selin içini aç bakayım, ne giydin anneciğim? İçinde de mavi olması lazım. Evet, evet, evet arkadaşlar bugün tüm gün mavi alışverişi yapacağız.
Arkadaşlar aslında arkadaşlar aslında şey kırmızı giyecektim de arkadaşlar şimdi hiç etek giymeyle uğraşmayayım dedim.
A V M'ye geldik şimdi. Kırmızı eteğin vardı değil mi? Güneşten bakamıyordu arkadaşlar.
Eteğim çok vardı. altı yedi tane var ya.
<laughs> Evet.
Ama arkadaşlar çok üşeniyorum ya.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar.
Rahat değil olmuyor.
Acaba bizi böyle A V M'ye alacaklar mı sence Selin?
Yani alırlar almaz olurlar.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım arkadaşlar. Böyle ben Selin'i süre süre Özdilek A V M'ye giriyoruz arkadaşlar.
Anne.
Oturuşa bakar mısınız arkadaşlar? Selin kuş gibi oturma. <laughs> Kapıya vurayım mı Selin? Kapıda vurayım mı böyle? Kuş gibi oturdu arkadaşlar. Açıl susam açıl dedin mi? Ay Selin inşallah kapının arasında kalmazsın. Anneciğim bak güvenlik de bakıyor, gördün mü? Böyle geçeceğini düşünüyor musun sen? Ha? <laughs> Bence böyle geçemezsin. Böyle geçebilir mi? Geçebilir misin Selin hadi. Onayı aldık. Dur. <laughs> Arkadaşlar vallahi Selin'i güvenlikten böyle geçirdik.
Arkadaşlar anne çarpışan arabalar daha sonra.
Çarpışan araba yok Selin. Bugün tüm gün tek renk mavi çekiyoruz arkadaşlar.
Mavi ama mavi o da mavi şey.
<laughs> Ne? <laughs> Ha mavi.
Mavi.
Mavi varsa binebilirsin.
Aa anne.
Selin bak mavi araba varmış anneciğim. Hem de masmavi, gördün mü? İstiyorsan buna binebilirsin Selin. Arkadaşlar girişte bizi çok güzel Red Bull'un böyle mavi bir arabası karşıladı. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? <laughs> Ne yapacaksın Selin? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Red Bull ağacı.
Aklından ne geçiyor annem?
Aa Şirin Babalar Haribo.
Hadi bakalım arkadaşlar, A V M'ye geldik. Şimdi mavi ne varsa ne yapıyoruz?
Anne bir de su.
Arabamıza atıyoruz. Hadi in artık Selin. İn anneciğim, nasıl alışveriş yapacağız? Ben seni tüm gün böyle mi süreceğim?
Anne doksan liraymış.
Aa bak mavi bir kalem var mesela şu.
Mavi kalem mi o?
Ne ya, şu kalem değil mi?
Bakın.
Şu makas mı?
Yok şu yanındaki ne?
Allah Allah. Hadi bakalım. Domestos falan almaya çalışma. Onlar sana göre değil. Sen kendine abur cubur alacaksın arkadaşlar.
Anne, anne biliyorum, anne biliyorum Milka şey ama sadece Milka yerinden değil.
Abur cubur çekeceğiz. Yalnız. Heh. Milka alamazsın canım bugün. Milka yok.
Gireceğim, gireceğim ortasından gireceğim.
Mor alamazsın.
Ay,
Mavi. Aa Oreo var Selin. Tamam.
oraya oraya. Anne çok güzel.
Ay bunların üstünde de mavi de varmış arkadaşlar. Yalnız bakar mısınız? Ama olmaz. Ee, ağırlıkta mor var.
Hem bazıları mavi çıkıyor.
Hadi mavi Oreo alabilirsin. Seç bundan.
Aa altmış dokuz lira alacağım.
Bir tane evet bak kahverengisi de var.
Sayılıyor değil mi?
Kakaolusu var. Evet bu olur.
Anne şey.
Gidelim arkadaşlar.
Anne.
Selin bence bugün sen anneciğim çok zor bir se- e, renk seçmişsin. Mavi rengi bulmak çok zor Selin. Aa Selin bak ne var.
Yok derken.
Bak mavi.
Anne ben sana bunu gösteriyorum bir saat.
Şirinler. Tamam. Tamam onu da aldık. Anneciğim buradan senin inmen lazım. Ben seni süremiyorum. Dur oyuncak bölümünde indireyim. Bin. Bin otur tamam. Biletiniz hanımefendi oyuncak biletine kadar, <laughs> ay, oyuncak reyonuna kadar gidiyor. Bak şurada mavi bir oyuncak gördüm. Arada. Arada arada. Ha, al bakayım neymiş o? Ben, ay çok tatlı değil mi? Yerim ben bunu.
Ben arkadaşlarımı alıp gideyim o zaman.
Ama çok güzelmiş Selin. Kızım ne yapıyorsun?
Almayacağım sadece arkadaşlarım.
Bunlar mı senin arkadaşların? Ay çok tatlılar ama. Şu oyunun kuralını bozuyor yalnız. Yukarıdan da arkadaşlar mavi kıyafet alacağız biraz sonra Selin'e.
Üşüyorum ya.
Üşüyor mu? Biraz sonra o oyunun kuralını bozuyor yalnız. Onu çıkarman gerekiyor Selin. Mavi giyeceğiz.
Anne tamam şuradan giyeyim.
Mavi oyuncak alabilirsin. Tamam oyuncaklara gidelim hadi gel.
Anne anne en zorundayız.
Bakalım mavi. Selin bak şurada mavi bir tane şey var. Koltuk var ama o sana göre değil.
Anne o bin lira. Yo bana göre.
Biberon var. Biberon alabiliriz. Aa Selin mavi burun temizleyici var. Sümük çıkarıcı var.
Anne, ya anne git ya.
Alayım mı annem? Bak çok güzel. Aç bakayım burnunu getir. <laughs> Aa mavi emzik de var arkadaşlar. İki tane Selin mavi emzik var. Mavi emzik olabilir mi? He? Devam edelim arkadaşlar buradan. Selin bence sen in anneciğim. Çok ağırsın.
Niye?
Süremiyorum.
Ya anne ya.
He?
Ağır değil.
Vallahi ağırsın Selin. Düşüreyim mi seni Selin? <laughs> Arkadaşlar çıldırdı çıldırdı. İyice çıldırdı. Ne yapacağını şaşırdı. Kendi kendine sürmeye çalışıyor. <gasps> Şurada Selin en çok sevdiğim peluş oyuncaklar var. Selin.
Anne ben şimdi
Selin gel. Atla peluşların içine. Atla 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 atla. <laughs> Kızım deli misin? Ağrıdı. <laughs> Popo.
ay sırtımı vurdum sırtımı.
<laughs> Sana bin defa dedim ben arabaya binme diye değil mi? Ya söyledik sana. Dat benim adım robot.
Anne. Anne.
Robot. Mavi robot kız Selin gel beni de al kız Selin. Beni de al Selin.
Git ya.
Al Selin kız. Al, al, Allah seni var ya ben de maviyim baksana. Beni de alsana Selin. <laughs> Ne olur.
Ver.
Aldım. Ha, tamam. Mavi robotumuzu da attık arkadaşlar. Şimdi
Bir şey daha gördüm ben.
<laughs> beni de alır mısın?
Aa anne.
Selin bak kim?
O çok kötü. Ben bunu daha çok seviyorum.
Ana. Ay o da çok güzel de Selin bu çok güzelmiş. Bunu alalım mı? Bu taş gibi arkadaşlar. Şurasında ağır bir toprak var. Bakayım. Kız bu ne Allah senin gözün kör olmaya. Hepsi alamazsın. Alamazsın. Tek renk mavi.
Anne. Burada. Anne. Anne tamam.
Pikachu. Selin şu Pikachu'ya bak. <laughs> Ah yerini buldun. Döke döke yerini buluyorsun Selin. Ne yapıyorsun?
Ben herhalde bugün peluş alışverişine gelmişim.
İn. Hayır mavi peluş alacağız ama bu da düşüyor yalnız. Dikkat et. İn. <laughs> Selin şuna bak. Annem kediler ve yavrusu.
Burada bir şey gördüm.
Kız.
Anne burada bir şey gördüm.
Kız şu çok... Bu aslan mı? Kedi mi? Bilemedim. Bakayım bu aynı sana <laughs> benziyor mu? Kız bu ne? Yengeç mi bu?
Anne bak mavi.
Yengeç mi desen?
Mavi. <gasps> Oh!
Canavar mı desen?
Oh!
<laughs>
Benim bir favorim.
Ay bu çok güzelmiş gerçekten.
Oley.
Ya Selin iyi ki de bugün buraya gelmişiz. Buz Devri'nin değil mi bu karakteri?
Ben bunu buz buz devri. Bugün akşam buz devri izleyeceğim.
Gözlerine baksana. Bunun gözleri gibi yap bakayım gözlerini.
Köydeki inekler.
Eşek o.
<laughs>
Eşekle ineği fark edemiyorsan, ayıramıyorsan yani.
Ben bunu alıyorum.
Ay gerçekten güzelmiş. Bakalım arkadaşlar burada çok çeşit çeşit şeyler var Selin ama burada ben vaktimi harcayamam. Al. Ana Selin bak en çok sevdiğin. Kız alsana. Gözün kör olmayasın. <gasps> Ay arkadaşlar ne yapıyor Selin? Alışveriş arabasını doldurdu. Şaka mısın sen? Şaka mısın? Bak eğer daha çok alırsan Selin, seni çarpılarım annem, cezalandırırım.
Pokemon.
Oyunu kaybedersin Selin, tamam mı? Bugün mavi çekmeyiz. Oyundan seni diskalifiye ederim çabuk. beşten geriye sayıyorum, onları geri boşalt. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O maviyi alabilirsin ama anneciğim mavi çekiyoruz ya. Şaşkın Selin. O robotu niye bırakıyorsun ya? Robotu alıyoruz işte.
Ya benim bebek.
Allah'ım ya Rabbim yine Allah'ım. Kız ne yapıyorsun Selin? Yere attın şimdi bizi güvenlik kızacak. <gasps> İyice kudurdun Selin. Selin yeminle iyice kuduruyorsun Selin.
Güzel.
<laughs> Bir kendine gelir misin?
Anne.
<laughs> Mavi mavi. Sen olayın bayağı dışına çıktın yavrum. Bir kendine gel.
Ha, anne bak mavi.
Tamam. Arkadaşlar o zaman Selin'e ceza oyun bölümünden, oyuncak bölümünden çıkıyoruz. Abur cubur bölümüne gidiyoruz.
Anne, anne şey.
Aldı zaten oyuncaklarını da doldurdu sepetini, bakar mısınız?
Anne bir gelsene.
Tamam. Devam ediyoruz. Selin bak kırtasiyeye geldim gel. Bak buradan istediğini seçebilirsin mesela mavi. Çok güzel.
Mavi alabilirim.
Bu erkek için. O mavi olmaz. Değil. Şansını kaybettin. Ay arkadaşlar renkliler de gerçekten çok güzel ama Selin bugün mavi alması gerekiyor. Mavinin dışına çıkamıyoruz. Bu da çok güzelmiş. Bunu ister misin? Bu olur bak.
Ya bu ne ya?
<laughs> Selin bugün bunu alabilirsin ama anneciğim.
Anne. Ya anne ben kalemli kalmayayım.
Yapacak bir şey yok. Bunu alacaksın annem bugün.
Sen bunu alacağım.
Bakayım. Tamam onu alabilirsin. Onu alabilirsin. Bak şu da olur. Şu da olabilir Selin. Şu da olabilir.
Ya anne ya o çok bir şey.
Selin ay aynısıymış. <laughs> Farklısını zannettim de farklısı değilmiş yalnız. Hadi gidelim o zaman.
Ha, anne gel şuraya.
Abur cubur bölümüne gidiyoruz. Kırtasiye yok bugün.
Ne?
Ay var bugün kırtasiye, sözümü geri aldım. Selin bunlar güzel.
Ben anne şu ikisini alabiliyorum.
Bakayım mavisi var. Ama çok mavi değil ama olmaz.
Ama anne olur.
Şu nasılmış bu erkekler için?
Ya yok ya anne bunlar erkek için.
Bakalım arkadaşlar başka daha neler var.
Ya anne karşıda çok gördüm.
Bu da mavi ama içi renkli. Tamamen mavi olması gerekiyor. Bence öyle.
Şunlar boyamalarmış. Bunlar kalsın. Çok pahalıya satıyorlar. Selin oyun hamuru mavi alabilirsin. Bir tane mavi oyun hamuru alalım anneciğim.
Anne benim alışverişim.
Ben kırtasiyeye girmeyeceğim dedim ama beni yine bir kırtasiyeye soktun sen ya.
Anne mavi.
Mavi. Hadi. Mavi çanta alalım mı? Mavi çanta da pek güzel durmuyor arkadaşlar.
Bak mavi mavi.
Hani mavi. Bakayım.
Şurada bir mavi gördüm. Bak.
Mavi. Deniz mavi, renkli mavi olur.
Olur olur. Anne zaten topçuklar minnacık.
O da olur.
Bunu kabul et.
Tamam, onu da alırız.
Bunu da buraya koyacağım.
Abur cubura gidelim artık Selin ya. Üf. Hadi. Buradan çıkalım.
Anne dur.
Selin mavi sandalye gördüm anneciğim. Şu nasıl sence?
Evet.
He? Arkadaşlar mavi sandalyeyi de alalım mı? Nasıl Selişko?
Güzelmiş.
Değil mi?
Anne aklıma fikir geldi. Bunu buraya koyup böyle otursam.
Ne geldi? Ne? Ne diyorsan? <laughs> Bak seni vallahi bak detan alırım. Detanla ilaçlarım Selin. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi abur cubur bölümüne gidiyoruz. Mavi ne görürsek abur cuburlardan alıyorsun. Kırmızı olmaz hayatım. Maalesef cezayı yersin şimdi bak. Şimdi arkadaşlar abur cubur bölümüne geldik.
Dişim çıktı.
<laughs> Dişini bugün çıkarmış okulda bu şaşkın ördek. Nasıl çıkardın acaba şaşkın hanım?
Çektim.
Nasıl çektin? Penseyle mi çektin?
Bıçağı varmış.
Hadi ay buldum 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 arkadaşlar. Derinin evet Selin'in seviyesine göre arkadaşlar.
Aptamil.
Aptamil. Selin dört numaraymış bak. İçinde C, D, E, K vitaminleri varmış. Hiç bakmıyor bile arkadaşlar. Hiç bakmadan abur cubur bölümüne geldi. Direktmen.
Yani ben bu çilekleri çok merak ettim. Hemen denemek istiyorum.
Hiç yemedin mi sen daha önce çileklisinden?
Ha, hayatımda hiç yemem.
Hadi o zaman devam edelim.
Den, den.
Açabilirsin ama bir şey söyleyeceğim Selin. Burada yine arkadaşlar Oreo var. Mavi olan şeyler. Şurada mavilikler var ama çok mavi değil. Ben çok mavi olan şeyler istiyorum. Bir de açık mavi de olabilir yalnız. Ne?
Kokusu çok güzel kokla.
Bakayım. Ay elektrik çarptı.
Hmm.
Hmm, gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar, yedik.
Ya, güzel seçim.
Harikaymış. Hadi durmadan hadi yapsana. Heh, pizza var.
Ne?
Mavi. Bunu alabilirsin.
Bunu istemiyorum.
Ama mavi.
Hı, yok.
Haribolara bak. Aldık onu. Ay Selin bak bunlar olur.
Ozma.
Bence bir tane bonibon al.
Annemin aşağı vazgeçilmez.
Selin üstünü de en sonunda çıkardı arkadaşlar. Kıvıra kıvıra <laughs> oynaya oynaya dönüyor.
Üşüyor.
Şurada Oreo'nun bak sakızı var.
Enerji içeceği alacağım.
Biraz sonra da arkadaşlar şeye çıkarız.
O ne o? O ne o? O, o, o ne o?
Yukarıya çıkarız. Oreo mu? Oreo ile Oreo ne kadar birbirine çok benziyor Selin ya.
Türk markası birisi de Japon şey.
Enerji içeceği alabilirsin. Genelde onlar mavi oluyor. Selin bak şurada da mavi gördüm. Ozmolar varmış Selin. Koş. Bunlardan bir tane alalım.
Anne Ozmo'dan al.
Aldım.
Alalım ama ben bundan istiyorum.
Aldım aldım ondan aldım.
Bundan almadın. Nerede aldın? Hani?
At ya.
Ay arkadaşlar bir de ben Nesquik istiyorum derine.
Sonuçta parasını verecek sensin.
Yani at işte, açıp da yemesen de hepsini. Hepsini yiyor. Selin annem bir tane derine şundan almamız gerekiyor ama mavi renge uymuyor arkadaşlar.
Anne onu geçelim.
Bunu mavinin dışında bir istisna olarak tutuyorum. Çünkü e, bu bir ihtiyaç.
Hayır anne, anne bu sefer yok, bugün yok.
Nasıl yok? Hayır, o bir ihtiyaç, bunu almamız gerekiyor derine.
Ama daha sonra.
Alalım bence. Bir tane Superman'in. Şunu al.
Anne bence bu da sayılır ya.
<laughs> Mavi var ama hafif de olsa var yani. Yok değil yani. Daha çok mavi var. Onu da aldık.
Anne ya bu sepete uymuyor.
Hayır ya. Alıyoruz.
Almıyorum ya.
<laughs> Yakalandın.
Anne bu ceketimi buraya koyalım ya.
Tamam. Bunu koy.
Kaplıyor orayı.
Neyi kaplıyor Selin? Delirdin mi Selin? Yukarıya çıkalım mı? Kıyafet bölümüne çıkıyoruz arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım.
Anne kıyafet bölümüne böyle çıkılmıyor.
Nasıl çıkılıyor? Ha, abur cuburlara çıkılmıyor değil mi? Bunu buraya bırakalım Selin o zaman. Çıkıp inelim olur mu? Mavi şampuan var, el sabunları var arkadaşlar ama bunu alamayız. Evde çok el sabunum var. Yukarıya çıkalım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıktık arkadaşlar. Bu da Oreo'yu götürüyor arkadaşlar. Kıyafet bölümünü gezeceğiz şimdi. Mavi olan ne varsa.
Çok büyük.
Ayakkabı da alabilirsin kız. Mavi.
Yok aman Sevmiyorum.
Niye? Bakayım ayağını terliğim beyaz ya. Beyazı değiştirip mavi giyebilirsin Selinko.
Yok.
Hı?
Benim terliklerim bana yok.
Ağzına bakayım arkadaşlar. Senin ağzına bakın şimdi. Gel. Yalama. Dişine bak, dişine. Dişin yine simsiyah. <laughs> Çürük gibi bakayım. Bakayım Selin. <laughs> Heh. Hadi bakalım Selinko. Mavi kıyafet. Bak bakalım, geldik maviye arkadaşlar. Şimdi Selin'in buradan.
Sen bey.
Ay Selin bak, mavinin çok güzel kazağı var annem.
Ya ana benim yaşım öyle.
Nasıl senin yaşına göre değil ya? Bakayım. Tişörtmüş bu anneciğim ya. Bu tişörtüymüş. Şöyle bir gezelim.
Hani karşı taraf benim bölümüm. Kids.
Nasıl karşı taraf?
Kids yazıyor.
Ha nerede kids?
Cotton Kids yazıyor.
Nerede ya?
Aa!
Ha şurası. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Mavi bu küçük sana olmaz. Ay Selin sana göre bir mont. Bak parlak parlak istemiştin ya. <gasps> Selin tam bu sana göre. Bunu bir giysene. Ay small on üç on dört yaşmış hem de anneciğim.
Evet. Yok istemiyorum bunu.
Vallahi bu sana olur. Bu kaç paraymış bakayım. Fiyatı da yazmıyor ki. Bakalım sonra burada neler var. Selin kot ceket var. Kot ceket alayım mı? Senin kot ceketin var mıydı annem?
Va yok.
Yok değil mi senin kot ceketin? Bir tane kot ceket dene bakayım.
Nasıl sence kalbi falan? Çok mu çocuksu? Çok çocuksu değil mi? Gel. Farklı bir şeyler bulalım anneciğim. Bakayım şuna bakalım. Ay Selin buldum. Bu nasıl? Bu nasıl?
Ay çok kötü. Ay.
Bunu da mı beğenmedin? Bir giy bakayım annem. Vallahi güzelmiş bak mavi. Bunu da beğenmedi arkadaşlar. Ben bu kıza ne bulacağım ya? Ay Stitch, Stitch var mı? Skechers <laughs> diyecektim. Stitch'lere bak Selin.
O en kötüsü.
Altlarına bak pembe.
Ama bak bunlar güzel.
Ay bakayım. Ay evet bunlar güzel. Mavi. Bak bunu alabiliriz Selin. Seç bir tane. Mavi bakayım şurada ne var? Şurası erkek bölümü arkadaşlar.
Tam da on on bir yaş geldi elime.
Arkadaşlar mavi içinde olduğu için bunu alabiliriz. Tamam mı? Mavi olduğu için alabiliriz. Kaç yaşmış annem?
altı yüz lira anne.
Çok iyi. Tamam fiyatı. Kaç yaş o annem? on on bir mi? Bakayım. on on bir ise bunu alabiliriz. bir. on on bir normal. Bir de arkadaşlar Selin üstüne bir de annem bunlardan seç. sekiz dokuz yaş.
Bak bu da güzel.
Bakayım. Şimdi arkadaşlar baktık Selin'in yaşına göre bunlardan bulamadık arkadaşlar. Ama şunu olursa onu alırız anneciğim. Onu yanına al. O güzelmiş. Gel bir de şu da masmaviymiş de erkekler için.
Bak bak buldum, bir şey daha buldum. Anne buldum gel.
Bakayım.
Kazak.
Bundan var anneciğim. Beyaz kazağım var ya.
Benim canım midye çekti.
Midye mi çektin?
Niye midye sayılır biliyor musun anne?
<laughs> Niye?
Onun tabaklarını mavi getiriyorlar ve içini de ta- mavi yapıyor.
Midye sayılır mı be? Uydurma. Allah Allah. Midye sayılmaz.
Mavi midye yapıyorlar.
Sen pantolon bak kendine.
<laughs>
Bir de bu tarafa bakalım arkadaşlar. Bu tarafta da ne varmış merak ettim. Ay kendimi bugün hiç beğenmedim yalnız. Size göstermeyeceğim kendimi arkadaşlar. <gasps> Şu pembe kazak çok güzelmiş. Vallahi ben kural dışıyım.
Sayılmaz.
Sen bugün mavisin. Ben mavi değilim. Ben istediğim rengi alabilirim Selin. Sen kendin beğeneceksin. Burada hiç mavi yok arkadaşlar. Bebek çorabı mı almayı düşünüyorsun? <laughs> Şunu al bence. Nasıl?
Kötü.
Ay şu mor takım da çok güzelmiş. <gasps> Bayıldım Adidas'ın arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle takım olarak. Of çok güzel. Selin istersen bundan alabilirim. Bunun yaşı kaç? Ama bugün alamayız. Bugün kural dışı olur arkadaşlar. Bugün alamayız bunu. Selin <laughs> gözünü kapat. <laughs> Aç. Nasıl?
Anne ya anne böyle bir şey çok ihtiyacım var.
Ama bunun yaşını bulmamız lazım. dört beş yaş.
on bir on iki ya.
Var mı?
Var.
Al.
O dokuz on da var. İkisini de deneyeyim o zaman.
dokuz on al. on bir on iki büyük olur sana ama anneciğim. dokuz on tam.